İsrail savaş suçu işliyor mu, işlemiyor mu?
Hiçbir hedef gözetmeden masum sivilleri, bebekleri, çocukları öldürmektedir.
Bir genç bir kadının görüntüleri çıktı. Alman mı, işte İsrailli mi?
Noktasını değerlendiriyorsa Özgür Özel, hani illa evinde şenlik yapacaksak o eksik kalmış olabilir.
Evet değerli izleyenler, şimdi öncelikle karşınızdayız diyeceğim ama biraz heyecanlıyım çünkü yeni bir mecrada karşınızdayım. Yaklaşık bir 3 aydır yayın yapmıyorum. Nisa Hanım neredesiniz, nerede olacaksınız diye soranlar vardı. Biz de YouTube kanalımızı kurduk. Propaganda programımızla birlikte ilk bölümüyle yayınınızdayız. Şimdi çok değerli bir konuğum var ama konuğumdan önce elbette biz gündemin en önemli başlıklarından birisi olan İsrail-Filistin savaşını değerlendireceğiz. Ben konuya girmeden önce konuğumu sizinle tanıştırmak istiyorum. Çünkü çok kıymetli, hepinizin de çok yakından tanıdığı hukukçu Mücahit Birinci bizimle birlikte. Mücahit Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sizler iyisiniz inşallah.
Bizlerdeyiz. Kırmadığınız için gerçekten teşekkür ederim. Yani müthiş bir başlangıç olduğunu düşünüyorum ilk yayın için.
Her zaman.
İsrail-Filistin savaşı ile ilgili daha doğrusu biraz yanlı olduğumuzu düşünenler olacaktır. Fakat Hamas terör örgütü müdür değil midir? Bu detayları konuşacağız. 7 Ekim'den bu yana İsrail'in Filistin'e uyguladığı soykırımı birazcık değerlendirmek istiyorum. Hukukçu kimliğinizle birlikte daha çok savaş ahlakı ve etiği, İsrail savaş suçu işliyor mu, işlemiyor mu? Buradan birazcık bir giriş yaparsak Mücahit Bey, buyurunuz.
Elbette yani bunu tespit etmeye gerek yok. Malumun ilanı gibi olur bu. Elbette ki İsrail'in yaptığı savaş suçudur. Bir devletin, kurumları olan bir devletin yapmayacağı bir hadisedir. Yani orada sivilleri, 2,5 milyon sivili sürekli bir şekilde dakika başı bir bomba düşecek şekilde bombalamak elbette savaş suçudur. Hiçbir hedef gözetmeden masum sivilleri, bebekleri, çocukları öldürmektedir. Bunun karşılığında sizin başlangıçta söylediğiniz şey Hamas terör örgütü müdür sorusu kafalarda var. İşte bir muhalefet partisinin lideri sürekli Hamas'ı terör örgütü olarak lanse ediyor ve tarif ediyor. Bu Türkiye'deki bir siyasi parti için son derece şanssız, talihsiz bir durumdur. Hamas terör örgütü falan değildir. Hamas siyasi bir harekettir. Hamas'ın siyasi hareketinin meşru kanadı olan da Al-Kassam Tugaylarıdır. Neden öyle örgütlenme gereği hissediyorlar? Çünkü toprakları işgal altında. Yani Filistin askerleri söz konusu olamadığı için ve kendilerini meşru müdafaa sınırları içerisinde savunma gerekleri olduğu için bu şekilde bir yapılanmaya gittiler ve bu meşrudur.
7 Ekim'de yapılan operasyon da bu Hamas'ın silahlı kanadı olan El Kassam Tugayları'nın yaptığı meşru bir operasyondur. Yani orada işte yok ilk başta nasıl girdiler bunlar? Çocuklar ölmüş, işte bebeklerin kafası kopmuş, işte hayır.
Festivalde.
Bir Müslüman eğer kendini Müslüman olarak tarif ediyorsa çocuk öldürmez. Bebekleri hiç öldürmez. Dolayısıyla bir de oradaki istihbarat ağını düşünün Hamas'ın. Yani orada yerleşimci olarak tırnak içerisinde ifade ettikleri teröristlerin bir başka unsurudur. Onlar yerleşimci değildir. Onlar işgalcidirler. Onların tamamı silahlıdır. Dolayısıyla Hamas yaptığı istihbarat sonucunda benim kanaatime göre nokta eylemler yapmıştır. O generalin işte nereden alındığını biliyoruz. Bunlara kadar bir istihbarat, ince bir istihbarat operasyonudur. Benim kanaatime göre de meşru müdafaa içerisinde kalmıştır ve son derece de başarılı olmuştur. Başarılı olduğunu İsrail'in şu andaki o tabiri caizse façasının çizilmesinden anlıyoruz, görüyoruz.
Evet, şimdi şunu da soracağım. İlk başlangıçlara baktığımız zaman bir festival olayı, işte gençler eğleniyordu. Bir genç bir kadının görüntüleri çıktı. Alman mı, işte İsrailli mi? O konuya biraz yakından baktığınız zaman da en son annesi bir açıklama yapmıştı. Kızım şu an sağlığı gayet yerinde. Daha sonra kafası kesildi. Yani bunları manipülatif mi buluyorsunuz yoksa ardında başka bir şeyler var mı Mücahit Bey?
Şu ana kuralı bir kere zikredelim. Biz hiçbir masum sivilin ölmesi tarafında değiliz. Bunu aslında zikretmek de zul bizim için ama bu da bir malumun ilanı. Elbette ki akıl tutulması yaşamamız gerekir ki sivil birisi ölsün. İsrail tarafından veya İrlandalı veya İngiliz hiç kimse ölmesin. Masum. Şimdi bu festival meselesinde niye buna sarılmak zorunda kaldılar? Bu bir algı operasyonuydu, bir manipülasyondu. Buna mecburlar bunu yapmaya. Çünkü Hamas'ı bir DAEŞ'le aynı küfeye koymak zorundalar ki bunu ondan sonra yaptılar. Ve Hamas'ı sivillerin katili olan bir örgüt olarak lanse etmek durumundalar. Ve bütün koskocaman 70 senelik Filistin özgürlük mücadelesini o 7 Ekim'e sıkıştırmak durumundalar ki bundan sonraki stratejileri o bebekleri öldürmesi bir nevi dünyada üstü örtülsün. Bundan sonra yapacakları operasyonun üstü örtülsün. Şimdi o iki safhadan bakıyorum ben bu hadiseye. Birinci safhası oradaki şöyle düşünün. Küçücük bir toprak parçasında açık cezaevi, her zaman söylenen şey, evet aynen öyle, açık cezaevi şeklinde yaşanan bir yerde elektriğin suyun olmadığı ve bütün nefes almanızın İsrail'in izne tabi olduğu bir yerde yaşadığınızı düşünün yıllarca. Ve o yerin çok yakınında da bir festivalde çılgınca bir eğlence düşünün.
Değil mi? Şimdi empati yaptığımızda Filistinli kardeşlerimizle ben olsam da o festivale mesela çok feci bir şekilde birisinin bebeğim katledilmiş veya çocuğum katledilmiş, annem katledilmiş ve yan tarafımda böyle tepinen insanlar görüyorum. Tamam. Sınırın dibinde.
Çok yakında, evet, festival.
Sınırın dibinde yapıyorlar bu işi. Onların yaptığı operasyon sonucu bir katliam olmadı. Fakat iki ateş arasında kaldıklarını biz biliyoruz. Şu anda gerçeklik o. Fakat Hamas şöyle bir şey yapmadı. Yani girdi oraya El Kassam Tugayları daha doğrusu. El Kassam oraya girdi de işte teker teker bunları hedef aldı da falan gibi bir şey yok. Orada bir çatışma cereyan etti. Tam da o festivalin düzenlendiği yer. Çünkü sınır orası, sınır. Yani Tel Aviv'in içi bir konser salonu falan değil. Çölün ortası orası. Dolayısıyla böyle bir hadise cereyan etti. Elbette ki oradaki masumların da ölmesini istemezdik biz. Ama dediğim gibi ne bu mesele 7 Ekim'le alakalıdır sadece. Bu meselenin kökünü eğer görmezsek hiçbir şey anlamayız hadiseden. Yani 7 Ekim'den başlatırsak tıpkı İsrail'in istediği gibi. Eğer 7 Ekim'den başlatırsak milatı, Filistin meselesini hiç hiç anlamamış oluruz Filistin meselesini. Onun için bırakın biz kendi ringimizde dövüşelim. Ya onların bizi sıkıştırmak istediği yok festival olmuş. Yok işte oradaki işte kamyonetin arkasında bir kız atılmış falan. Hayır, biz orada değiliz kardeşim. Sen bu toprakları niye işgal ettin ya? Sen bu toprakları niye işgal etmeye devam ediyorsun Birleşmiş Milletler kararına rağmen? Soru bu. Soru 7 Ekim değil ki. Bunlar cambaza bak. Hani bu tarafta böyle eylemler oldu. Koskoca bir işgali örtelim. Onu kimse yemez.
Evet Mücahit Bey, bir diğer sorum ise Filistin kimin davası? Şimdi sizleri de yakından takip ediyoruz. Mutlaka size de şöyle bir argümanla karşınıza gelmişlerdir. Çok istiyorsan Gazze'ye git savaş. Yani biz bu ezbersel sloganları günlerdir, 24 gündür, daha doğrusu 25 gündür duyuyoruz ama Arapların davası olarak mı bakmalıyız, insanlığın davası olarak mı bakmalıyız? Bu söylemleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle değerlendiriyorum. Tabii bu git orada savaş hadisesi bir. Biz çadırda yaşayan bir millet değiliz. Kafamıza buyruk bir şekilde oraya savaşalım, buraya gidelim, şuraya vatandaş olarak gidelim gibi bir müdahalemiz söz konusu olmadı. Bak 4000 yıllık bir devlet aklından bahsediyoruz. Ya biz bunu söyleyen insan ya Türk devletinin ne olduğunu anlamamıştır ya da hakikaten böyle bir meselesi hiç yok yani veya anlayıp manipüle ediyor ikinci hususta. Şimdi biz bir devlet sahibiyiz. Dolayısıyla devletimizin buradaki hareketleri esastır. Devletimizin hareketleri esastır. Onun için yani vatandaşın işte orada git savaş, burada git savaş gibi bir şeyle karşılaşması, taleple karşılaşması, bunu belki Türkiye'de yaşayabiliriz bunu. Yani dünyanın hiçbir tarafında herhangi bir vatandaşa senin davan olduğu noktada, mesela Azerbaycan da bizim davamızdı, savaştık mı? Veya onu söyleyen arkadaşların davası değil miydi Azerbaycan? Niye orada değillerdi? Çünkü devletimiz var değil mi? Devletimiz bir karar verir.
Devlet yönetenler bir karar verir, meclis bir karar verir ve orada Türk Silahlı Kuvvetleri, yani bu çadır devleti atfımı o yüzden yapıyorum. Kurumsal bir devletten bahsediyoruz. Dolayısıyla kurumsal devlet kurum olarak hareket eder. Yani vatandaşların bireysel kararı değildir bu. O bireysel kararları macera olur. O bireysel kararları, yani biz şöyle bir örgütlenme içerisinde değiliz. Danimarkalı geliyor YPG saflarında o vekalet savaşları veriyor ya. Almanı geliyor sempati diyor. DAEŞ de o şekildeydi. Fakat şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşına böyle bir şey söylüyorsan biraz ayıp oluyor yani. Olmaz. Böyle bir şey olmaz.
Evet.
Dolayısıyla şunu da ifade edeyim, bakın yeri gelmişken, devlet her işini davul zurna çalarak insanların önünde yapmayabilir. Her işte bazı işlerini davul zurna çalarak yapar. Bazı işlerini de daha alttan, daha gizli şekilde yürütmek durumunda hisseder. Dolayısıyla her kim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bölgede yok diye farz ediyorsa benim kanaatime göre yine 4000 yıllık devlet geleneğini tanımamış demektir.
Evet.
Ben orada bu tamamen benim şahsi düşüncem. Biraz tarih okumamla birlikte edindiğim düşünce. Ben orada ciddi bir kurmay aklının olduğu kanaatindeyim. 7 Ekim'den bahsetmiyorum. Bakın savunma noktasında ciddi bir kurmay aklının olduğu kanaatindeyim ki işte dün El Kassam Tugaylarının yaptıklarını biliyoruz. Yani kamuoyuna da yansıdı. İsrailli askerleri, işgalci askerleri, teröristleri daha doğrusu ne hale getirdiklerini gördük.
Evet, diğer taraftan Türkiye'nin tutumunu da biraz <laughs> değerlendirmek lazım. Aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan şunu fark ettik. Yani daha doğrusu sosyal medyadaki reflekslere baktığımız zaman Erdoğan'a kırgınlık duyanlar da var Mücahit Bey. Yani nasıl bu kadar orta merkezde duruyor, işte ne bekliyorlar tabii ben de bilmiyorum. Hani Mehmetçik Gazze söylemleriyle eşdeğer tutuyorum bu kırgınlıkları. Ama Büyük Filistin mitingi olduğunda da bir gece ansızın gelebiliriz demişti. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bir gece ansızın sizce Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve ordusu gelebilir mi?
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımıza eleştiri meşru mudur? Elbette ki meşrudur. Dolayısıyla herhangi bir vatandaşın Türkiye Cumhuriyeti Devlet Başkanı'nı, hükümeti veya muhalefet partilerini eleştirmesi son derece meşru bir zemindir. Bunda sorun yok. Fakat Sayın Cumhurbaşkanımıza karşıtlık noktasında iki eğilim görüyorum ben, ana eğilim. Bir, Kemalist sosuyla yaptıkları seküler bir karşı durma var bazılarının. Birisi de daha çok işte muhafazakar sosla bir karşı durmaları var. İki tane ana eğilim var Türkiye'de. Fakat bu iki ana eğilimin birbirlerinden çok bağımsız oldukları kanaatinde değilim. Özellikle Sayın Erdoğan karşıtlığında bunların çok bağımsız hareket ettikleri kanaatinde değilim ben. O yüzden yine bu olaya baktığımızda da turnusol kağıdı gibi bakın. Bakın bu olaya ne diyor, ne görüyoruz? Birisi diyor ki TSK Kudüs'e, bir tarafta diyor ki Kudüs bizim meselemiz değil ya bize ne? Değil mi? Şimdi bunların arası makul olan şey işte bunların arası makuldür.
Devlet fiillerini makul çerçevede yapar ve serdeder. Neden yapar bunu? Çünkü sizin hakkınızda, sizin güvenliğiniz de devletin meselesi. Bizim güvenliğimiz de devletin meselesi ya. 85 milyon o bize Kudüs'e git diyenlerin de güvenliği devletin meselesi olduğu için 85 milyonun tamamının güvenliği, tamamının sorumluluğu, can sorumluluğu yumurta küfesini taşıyanların sırtındadır. Onun için bu tür hadiseler soğukkanlılıkla değerlendirilir devlette. Devletimiz de son derece soğukkanlı bir şekilde meseleyi değerlendirmektedir.
Evet.
Bu sebeple de işte devletimiz işte bakın bastırdığı şey çok önemli Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin. Neyi bastırıyor biliyor musunuz? Bir, iki devletli çözüm birincisi, ikincisi nedir o? Garantörlük. Garantörlük ne demek olduğunu bilmek isteyen varsa Kıbrıs'a baksın. Garantörlük nasıl oluyor? Dolayısıyla bakın Türkiye Cumhuriyeti Devleti böyle tamamen orayı başıboş bırakmış falan. Öyle bir hadise kimsenin aklına gelmesin. Ama tabii bu Türkiye Cumhuriyeti'ne istikamet vermeye çalışanlar da bence boş ve beyhude çabalar içerisindeler. Devletimiz güvenli ellerde, onu bilelim.
Evet, tabii Sayın Kılıçdaroğlu'ndan da dün biraz enteresan bir açıklama geldi. Belki de güzeldir, buna izleyicilerimiz karar verecek. İktidarı bize devret dedi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Filistin sorunu nasıl çözülür göreceksin. <clears throat> İsterseniz şöyle iktidarı bize devret noktasına bir virgül koyalım. Bu nasıl bir açıklama? Hani niçin iktidarı Cumhurbaşkanı Erdoğan devredecek? Bunu sorayım. Sonra Filistin sorununu gerçekten Sayın Kılıçdaroğlu çözebilir mi?
Tabii şimdi eğer siz 70-75 senedir seçim galibiyeti almazsanız, tek başınıza iktidara gelmezseniz iktidarın devrini talep edersiniz. Yani halkın oyundan çok hükümete seslenip, Sayın Cumhurbaşkanı'na seslenip iktidarı bana ver dersiniz. Bu tabii çok ciddi bir acziyet ifadesidir aslında. Siyasi acziyet ifadesidir. Sayın Kılıçdaroğlu'nu da tebrik ediyorum. Düştüğü acziyetin farkında olmasından dolayı tebrik etmek lazım. Ya en azından şu anda düştüğü siyasi acziyeti tasvir edecek konuma gelmiş. Yani halktan değil, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan iktidar devrini talep eden bir şeyi düşünün, yapıyı düşünün. Zaten halleri ortada. Yani onların ne dediği, Filistin meselesi hakkında ne dediği falan da hakikaten reytingleri de yok. Reyting de yok. Bir millette, aziz milletimizde bir karşılıkları da yok. Hiçbir karşılıkları kalmamış vaziyette.
Evet.
Onun için Filistin meselesi, yani söylerler tabii. O iyi bir şey bu. Filistin meselesinde hassas olmalarını elbette isteriz. Burada hak tarafında durmalarını isteriz. Bu çok değerlidir. Ama işte o söylemler falan biraz komik oluyor tabii yani.
Evet, yani iktidarı devret kısmı biraz
Ben böyle bir şey duymadım mesela hiç. Türkiye'de şimdiye kadar.
daha önceden bir örneği var mı bilmiyoruz ama mesela terör örgütü PKK'nın sözde liderlerinden de Dursun Kalkan'ın da bir açıklaması var bu konuyla ilgili.
Bence yok.
Şimdi ben de bir PKK'nın bu olaydaki tutumunu da açıkçası merak ediyordum. Durup dururken Hamas 5000 füzeyi neden fırlattı diye soruyor. Bu bir provokasyon girişimi. Bu son saldırıda kesinlikle Erdoğan'ın parmağı var. Erdoğan Hamas'ı yönlendiriyor. PKK'nın tarafı ne peki sizce? Orta Doğu'dan beklentisi.
Ya bu çok açık şimdi Oradaki terör devletinin varlığı İsrail'in güvenliği içindi. Daha sonra işte arz-ı mevcut topraklarına katılma falan filan bunlar hülyalanıyorlardı o şekilde. Türkiye yaptığı 3 operasyonla birlikte İsrail'in hayallerini büyük bir kısmını suya düşürdü ama tamamını değil bakın.
Evet.
Tamamını suya düşürmemiz için oradaki operasyonların devam etmesi elzemdir. Devletimiz bunu değerlendirir. Şimdi PKK'nın tabii bu teröristlerin, terörist devletin yanında durması kadar doğal bir şey yoktur. PKK safını kendi açılarından tutarlı bir şekilde seçmiştir. İsrail terör devletinin yanında durmayı tutarlı bir şekilde seçmiştir. Aksi olsaydı çok şaşırırdık. Ama benim kanaatime göre PKK'nın İsrail'in tarafında durmasının haber değeri bile yok. Yani o beyanların bir haber değeri olduğu kanaatinde değilim. O da malumu ilan etmiş işte. Biz biliyoruz onların ne olduğunu.
Evet, şimdi diğer taraftan baktığımızda şey de çok tartışıldı mesela. Türkiye İşçi Partisi'nin Filistin'in yanında yer alması. İşte dün de baktığımızda Sayın Kılıçdaroğlu açıklamalarda bulunmuştu. Solcular zaten Filistin meselesinde her zaman duyarlı olmuştur denildi. Bunu da anlamayan bazı isim vermek istemiyorum gazeteciler oldu. Siz nasıl bakıyorsunuz? Yani Filistin konusu evet İslami bir duruşa sahip olan mütedeyyin kesimin davası olarak bakılırken diğer taraftan da geçmişte devrimci dediğimiz solcu kesimin de oldukça duyarlı olduğunu görüyoruz. Şu anki günümüzdeki solcu gençlerin de böyle bir bilinç var mı sizce Mücahit Bey?
Burada olumlu cevap vermeyi çok isterdim gençlerle alakalı.
Hı hı.
Ama biraz çabalamaları gerekiyor. Çünkü bakın o solcu arkadaşlar özellikle Filistin Kurtuluş Örgütü ile alakalı bir değerlendirmedir onların yaptığı değerlendirme. Yani dini temeli olan bir değerlendirme değildir o. Mazlum halkın yanında olma noktasında biraz da Filistin Kurtuluş Örgütü'nün başlangıçtaki nosyonu ve kuruluş ideaları, felsefesi işte daha sola yakın, daha sosyalist tavırları olan bir örgüttü Filistin Kurtuluş Örgütü. Bu noktada ünsiyet hissetmişler olabilirler. Bir kardeşlik hissetmiş olurlar ki öyledirler. Şimdi bu da tabii şöyle, ya insani tarafta dur da hangi mekanizmayla duruyorsan dur yani. Önemli değil. Oraya sahip çıkan solcular da arkadaşlarımız bizim. Onlar da dostlarımız. Burada önemli olan birlik halinde insanlık tarafında durabilmek. Aslında Filistin tarafında durmak insanlığın tarafında durmak demektir. Yani her tür inanıştan, felsefeden biraz ari hissedelim orayı, tamam mı? Tamamen flu ve objektif bakalım. Hiçbir türlü değerimiz yok gibi düşünün. Bakın bebeklerin öldürüldüğü yerde başka tarafta durmanız insaniyet namına imkansızdır. Dolayısıyla o solcu arkadaşları da tebrik ediyorum. Eskiden de öyle duruyorlardı. Şu anda da öyle duruyorlar. Tebrik etmek lazım. Yani o birlik hoş. Benim hoşuma gider.
Evet, şimdi benim de oldukça müzdarip olduğum meselelerden birisi Filistin hadisesinin daha çok sosyal medyada ya da TV kanallarına baktığımızda haber kanallarında değerlendiriliyor olması. Tabii bu noktada da mutlaka bir eleştiriler gelecektir. Tabii ki de bizim meselemiz değil. Yine aynı şekilde Nisa Gazze'ye savaşmaya git ya da Arap Nisa falan gibi işte böyle saçma sapan böyle herhangi bir mantığı olmayan Eleştiriler gelecek ama şunu da sormak istiyorum. Diğer taraftan duyarlı gençler de var.
Bu arada Arap olmakta da kötü bir şey yok ha. Hani nasıl bir ırkçı yaklaşımsa.
Yok hani Arap değilim ama işte Filistin meselesini değerlendiren herkese Arap yapıyorlar. Çok enteresan bir durum. Olabilir elbette.
Ya problemsiz bir iş yani, onu söylemeye çalışıyorum.
<laughs> Tabii ki çok temiz bir iş. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. İltifatlar adına da teşekkür ederim arkadaşlarımıza ama.
Ama tabii biz milletimizle ve mensup olduğumuz milletle gurur duyuyoruz ama bu tabii diğer milletleri bastırma manasında değil yani.
Evet.
O noktada karşıyız ırkçılığa.
Duyarlı gençleri de gördük. Buradan boykot meselesine gelmek istiyorum Mücahit Bey. Sizler de görmüşsünüzdür. İşte reklam verebiliyor muyuz arkadaşlar? Bir sorayım şimdi arkadaşlarıma da. Belirli başlı markaların üzerine boykotlar yapıldı gençler tarafından.
Reklam oluyor mu?
Evet, zaten boykot ettiğimiz için de biz de markaların ismini vermek istemiyoruz. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye sizce boykotta başarılı mı? Çünkü diğer taraftan da biliyorsunuz ki malum kola reklamlarının kutularının dökülme hadisesi var. Bunlar da bizi birazcık açıkçası rezil eden hadiseler. Bunu söylemek zorundaydım. Çünkü hiçbir şekilde boykot olan bir tarafı yok. Siz nasıl bakıyorsunuz Mücahit Bey?
Ben bu boykot hadiselerine çok <laughs> yakın duran bir arkadaşınız değilim. Biraz mesafeliyim bu işlere. Şöyle, en zayıf tepkidir bu boykot aslında. Bu birincisi. Ama bir kalpten kalbe bir bağ, bir şey yapma hissi, bir duruş hissi insanlarda bu çok kıymetli. O bakımdan ticari olarak çok etkilenmeseler de ticari olarak, ki ben ama ilk defa bu kadar ticari olarak etkilendikleri bir boykot gördüm. Bakın onu da söyleyeyim. Hani dünya çapında bir boykot var. İlk defa belki de bu tröstler, büyük firmalar ticari olarak şu anda etkileniyorlar. Ama daha önce çok başarı şeysiz hani ama bir duruş, ben karınca misali tarafımı belli edeyim hadisesi. Ben işte onu çok değerli buluyorum. Boykota da devam. Ben de bu arada boykot edenlerden birisiyim.
Evet.
Yani o kadar mesafeli olmama rağmen boykot ediyorum. Ben de o malları kullanmamaya çalışıyorum. O işte kafe ne derler ona, işte kahve markası mı?
Evet.
Oraya girmiyorum, kahve almıyorum. Onların mamullerini kullanmamaya çalışıyorum. Bir de hepsini aklımda tutmaya çalışıyorum. Boykot edilen çok fazla mamul var ya.
Çok fazla.
Hepsini aklımda tutmaya çalışıyorum. Hepsini yerelini tercih etmeye çalışıyorum, yerlisini. Dolayısıyla bu bence olumlu bir direniştir. Dünyada olması çok iyi benim kanaatim.
Evet.
Yani dünya insanlığın bir kahve markasını, bir kafeyi, işte ne deniyorsa ona, bir zinciri, kahve zincirini beraberce boykot edebilmesi çok güzel bir hadisedir. Bu onların çünkü bilançolarına da yansıyor. Bunlar nereden anlarlar biliyor musunuz? Bir güçten, iki paradan.
Kesinlikle.
Bir parayla vurabildiğimiz kadar vuracağız işte bunları şimdi.
Evet, yani ben de açıkçası burada belli başlı markalardan bir açıklama beklerdim bu konuyla ilgili. Uzun süredir de bakıyoruz bu kadar boykotlar ve tepkiler var. Bir açıklama da yapmadılarsa gerçekten de İsrail'e yakından bir mali ilişkileri olduğunu düşünebiliriz. Şimdi son artık kapanışlara doğru kısaca böyle Filistin hadisesiyle Cumhuriyet Bayramı ile ilgili size bir soru sormak istiyorum. Biliyorsunuz ki geçen gün bizler de 29 Ekim'de Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümünü kutladık. Buradan da biz de tekrardan 100. yıl dönümünü kutlu olsun diliyoruz.
Kutlu olsun.
Muhalefetten de sert tepkiler de geldi. Yani baktığımız zaman işte bu Filistin mitingi kesinlikle gölgelemek adına, yani yine biz bayramımızı kutlayamıyoruz. Diğer taraftan baktığımız zaman da Özgür Özel'in açıklaması var. Devlet 100. yılı kutlamadı dedi. Siz nasıl bakıyorsunuz? Sizce kutlamalar nasıldı? Benim gördüğüm kadarıyla şu ana kadar yapılmış en mükemmel kutlamalardı. Hani bunu tarafsız bir şekilde bakıyorum.
Yani kutlamayla Sayın Özgür Özel'in evinde şenlik yapma noktasını değerlendiriyorsa Özgür Özel, hani illa evinde şenlik yapacaksak o eksik kalmış olabilir. Yani Özgür Özel'in bir evine girilip işte bayrak asılıp fiyonklar havaya fırlatılmadı kaldı yani. Kutlama, öyle bir kutlama yapıldı.
Evet.
Dolayısıyla ben Cumhuriyeti, yani sanki Cumhuriyet'in karşısında çok ciddi bir grup varmış gibi bunların sürekli bir histeriyle hareket etmesi bence psikolojinin, psikiyatrinin konusu bu. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız bakın dünkü konuşmada bunu çok net bir şekilde ifade etti. Cumhuriyetimizin nasıl kutlanması gerektiğini ifade etti. Halkın içinde olduğu, vatandaşın içinde olduğu bir kutlama şeklinden bahsetti. Yani öyle işte kadehler elinde kaldır, bir marşlar söyle, böyle değil. İdrak ederek kutlamadan bahsetti ve onu da tatbik etti bir de. Ben son derece bunu olumlu buluyorum ama ötekisi de yani işte Filistin'in mitingiyle, Büyük Filistin mitingiyle bunu beraber şey yapmak, harmanlamak benim kanaatime göre iki duruşta Cumhuriyet'in kutlanmasını güçlendiren şeydir. Tam tersine. Yani şu demektir o. Biz kaybettiğimiz bütün topraklarda tasavvurumuz var. Böyle bir cumhuriyettir bu demektir. Bizim kaybettiğimiz, elimizden alınan oyunda bütün topraklarda bizim tasavvurumuz var. Bir ufkumuz var demektir. Bu onun ilanıdır. Bence ikisinin beraber bu şekilde bir gün arayla kutlanmasının yegane mesajı budur. İkinci mesaj, Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmasını Vahdettin Köşkü'nden yapmasını son derece önemli buluyorum. Neden önemli bu? Çünkü biz diyoruz ki devlet tektir. Yönetim şekilleri değişir fakat devlet Doğu Türk devletleri ile Batı Türk devletlerinden müteşekkil iki ana eksende değerlendirilir. Dolayısıyla Batı Türk devletlerinden birisinde yaşıyoruz şu anda biz. Batı Türk devletleri hiçbir zaman yönetim şekli değişmiştir ama hiçbir zaman devletin tekliği yeniden devlet kurulması gibi hadise cereyan etmemiştir. Devlet bizim devletimizdir. Ta kökümüzde Selçuklulara kadar dayanır. Batı Türk devletlerini kastediyorum. Dolayısıyla bizim Filistin'le ilgilenmeyeceğiz de, Cezayir'le ilgilenmeyeceğiz de, Libya ile ilgilenmeyeceğiz de ne yapacağız biz ya?
Bizim çünkü daha iki dede seviyesinde o toprakların bizim olduğunu biliyor. Bak iki dede ha.
Evet.
İki dede seviyesinde önce de toprakların bizim olduğunu düşün. Ya Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün halkı örgütlediği topraklar mesela Libya. Ya Filistin'de de çarpışmış. Ya bunları okumak <laughs> yani bunları bir okumak lazım. Böyle şey gibi bakmamak lazım. İşte milattan önceden falan bahsediyormuşuz gibi düşünülüyor. Ama öyle milattan önceden falan bahsettiğimiz yok. Çok yakın bir tarihte topraklar bizim de, tekrar ediyorum. Eğer kanında Türk kanı varsa, genlerinde Türklük dolaşıyorsa ve Müslümansan, kaybettiğin bütün topraklarla ilgili bir tasavvurun olmak zorundadır. Böyle bitirelim.
Evet, çok teşekkür ederim sizlere. Ağzınıza ayağınıza sağlık Mücahit Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.